Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Sinan Karagöz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Dün akşam e, Kökboğazı Pas Septoria ilacımızı attık. Bugün de ince geniş yaprak e, kara yulaf, yabani yulaf dediğimiz e, ot ilacı atıyoruz. Ben akşam üzeri serinde başlıyorum. Çünkü e, bitki daha iyi yalımını yapıyor. Ot da aynı şekilde. Onun için de zaten gördüğünüz gibi tarlalarımız muhteşem derecede. E, düzgün kullanım, doğru ürün, doğru uygulama kaçınılmaz sonuçlar arkadaşlar. E, bunun altını muhakkak ki çiziyorum. Sıvı gübre isteyenlerin e, yarın nasipse kargolanacak. E, bugün dediğim gibi bu ilaçları yetiştirmem lazımdı. Onun için ilaç almaya gittik falan. E, nasip olursa yarın başlıyoruz. Şöyle gösterelim mi biraz? Şimdi ilaç ne kullandın diyenler olacak. Arkadaşlar onu şu anlık paylaşmayacağım. Çünkü e, bakalım bizde etki ne olacak. E, işimizin faydamı, faydasını görürsem paylaşacağım. Hem ot ilacını hem de kök pas e, septor ilacını paylaşacağım. Ama görmezse de kimseye de vesile olmak istemem o konuda. E, sıvı gübre alıyor, alıyorsunuz e, farklı yerlerden, bana işte ben bunu kullanacağım diyorsunuz. E, ne tür uygulama yapmam lazım diyorsunuz. Arkadaşlar ben yedi senedir dışarıdan piyasadan gübre almıyorum. Bakın altını çiziyorum, almıyorum. Kendi ürünlerimi yapıyorum. E, aynı şekilde de isteyen dostlarımıza da e, arkadaşlarımıza, komşularımıza da veri yani satışını sağlıyoruz. Bunun için de yet- yetki belgemiz var. Gübre yapma belgemiz, satma belgemiz zaten var. E, aldığınız yer daha iyi bilgi verir diye söylüyorum bunu. Çünkü ben kullanmadığım bir şeyi şimdi o kadar at bu kadar at demem doğru olmaz. Onun için arkadaşlar e, aldığınız yerle irtibat geçerseniz daha sağlıklı olur. E, ben bitki be- besleme konusunda her türlü size yardımcı olabilirim. Hiç problem yok. E, biraz daha acelem var. Hemen işime başlamam lazım. E, fazla da geçe kalmamam lazım. E, her gece zaten on ikide çıkmaya başladık eve bu aralar. E, yok işte sıvı gübremizi attık. İşte kök boğazını attık. Bu akşam böyle. Yarın veyahut da öbür günde büyük ihtimal e, sıvı gübremizi uygulayacağız tekrardan. Çünkü stresini alması lazım bitkinin. iki üç gün sonra da yağış var. E, onun için elimden geleni yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, size de tavsiyem doğru ürün, doğru kullanma, yani doğru zamanda kullanma her zaman iyidir. E, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah güzel bir yılımız olur.